Abicim seni çok seviyorum ya.
<laughs> Aynen aynen ben de. Şakasız şimdi para gel.
Aa pardon abi. Abi kusura bakma, çok acelem var. Kusura bakma abi. Hayırdır birader?
Bu cüzdan abimin lan.
Ne abisi lan?
Hayvanın bir şeye çarptı biliyor musun bana bak. Şşş. Ne yapıyorsun lan sen arkamda?
Şey abi maskemi düşürdüm de.
Ya hadi git belanı benden bulma.
Patron beceremedim işi ya.
Sen rahat olsana.
Al kardeşim, yorulmuşsundur ya, afiyet olsun.
Abi dur.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bugün değil ama bir gün anlayacaksın beni abi.
Bitcoin ne alemde ya?
Çok büyük batışlardayız be aga.
Hazır sıkıntıya da girmişim, bırak bence. Sen ne arsız adamsın ya. Sen niye beni takip ediyorsun ya? Bir de şuna bak, pişmiş kelle gibi gülüyor. Ya yürü Fatih, gidelim ya.